Bu açıklamaya göre siyaset felsefesinin amacı aşağıdakilerden hangisidir? Siyaset felsefesine ait olan çeşitli sorulara farklı toplumlarda meydana gelen olayların ya da günlük siyasi ortamın gözlenmesiyle yanıt verilebilmesi mümkün değildir. Siyaset felsefesinin bu soruları yanıtlayabilmesi için salt betimlemelerden öteye geçip kavramsal analizlerde bulunması gerekir. Siyaset felsefesi ünitemizle ilgili olarak hangi amacı olduğu bizlere sorulmuş. Özellikle paragrafa baktığımızda siyaset felsefesinin günlük olaylar veya farklı toplumlarda meydana gelen özel durumlar çerçevesinde sorulara yanıt verebilmesinin mümkün olmadığı, aksine siyaset felsefesinin bu soruları yanıtlayabilmesi için kavramsal analizlerde bulunmasının gerekliliğine vurgu yapılmış bu paragrafımızda. O halde paragraftaki altı çizili olan kısımlardan siyaset felsefesinin amacına doğru seçeneklere baktığımızda bunu da C'de görebiliyoruz. Çünkü siyasi kavramları çözümlemeye çalışmak ifadesi kavramsal analizlerde bulunduğunun temel göstergesidir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Bu parçaya dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Hukuksal anlamda adaletin kitlelere mal edilebilmesi için insanların hak, hukuk ve adalet kavramlarıyla ilgili bilinçli olabilmeleri gerekmektedir. Çünkü hakkını aramayan insanların çoğunlukta bulunduğu bir toplumda adaletsizlik oranının çok yükseldiği görülmektedir. Siyaset felsefesindeki anahtar kavramlarımızdan adalet, hak ve hukuk gibi kavramlar üzerinden hazırlanmış bir paragrafımız var. Özellikle paragrafa dikkat ettiğimizde adaletin kitlelere mal edilebilmesi, yani halk düzleminde anlamının olabilmesi, insanların bu tarz konularda yani hak, hukuk ve adalet kavramları ile ilgili bilinçli olabilmelerine bağlandığını görebiliyoruz. Çünkü diyor ki hakkını aramayan insanların çoğunlukta bulunduğu bir toplumda adaletsizlik oranı da çok yüksek olacaktır. O halde böyle bir bilinç hali olması gerekiyorsa seçeneklerimize bakarsak bunu da E'de görebiliriz. Çünkü adalet düşüncesinin toplum tarafından benimsenmesi ve gerçekleşmesi arasında ilişki vardır dersek, adaletin bir terim olarak var olmayıp yetinmemesi, bunun insanlar tarafından bilinçli olabilme ilkesi çerçevesinde benimsenmesi ve yerine getirilmesi arasındaki ilişkiyi paragraftaki altı çizili kısımlar bizlere gösteriyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı E seçeneğidir. Bu düşünceleri ifade eden bir filozofun temel aldığı ilke aşağıdakilerden hangisidir?
Adalet güçlünün işine gelendir. Doğada nasıl güçlü kazanıyorsa hukuksal süreç de zayıfa karşı güçlüyü kollamalı, adaleti güçlüyü gözeterek dağıtmalıdır. Ancak toplumda güçsüzler bir araya gelmiş, doğaya aykırı yasalar yapmışlardır. Adalet güçsüzlerin kendilerini korumak üzere güçlülere karşı kurdukları bir tuzak haline gelmiştir. Doğa egemen olma hakkını güçlüye vermiştir. Güçsüz de hukuk yoluyla bu hakkı güçlünün elinden almaya çalışmaktadır. Buradaki filozofun temel aldığı ilke bizlere soruluyor. Paragrafta adı verilmese de ilk çağ felsefesine karşılaştığımız bazı sofistlerin temel görüşlerini ortaya koyan bir paragraf olduğunu belirtmeliyiz bu arada. O halde adaletle ilgili olarak verdiği ifadelere baktığımızda toplumda güçsüzlerin bir araya gelerek doğaya aykırı yasalar yaparak devleti ortaya koymaları, devleti doğal düzene aykırı bulduklarının temel göstergesi olacaktır. Bu nedenle ifadeler çerçevesinde, özellikle altını çizdiğimiz ifade çerçevesinde seçenekleri analiz ettiğimizde doğru seçeneğimizin B olduğunu söyleyebiliriz. Parçadaki görüşü destekleyen yargı aşağıdakilerden hangisidir? Yönetimin karar ve uygulamaları bütün yurttaşların temel haklarının eşit ve onurlu bir şekilde korunmasını sağlıyorsa orada toplumsal özgürlük var demektir. Paragrafta verilen cümle ile ilgili seçenekleri analiz etmemiz isteniyor. Şimdi cümleye dikkat edersek yönetim sistemlerinin karar ve uygulamaları tüm yurttaşların temel haklarının eşit ve onurlu bir şekilde korunmasını sağladığı takdirde özgürlük gerçekleşebilir diyor. O halde tüm yurttaşların eşitliğinin, onurluğunun ve sonuç olarak da özgürlüklerinin temel alındığı bir yönetim anlayışı seçeneklere dikkat etmek gerekirse D'de kendisini gösteriyor. Yani temel hak ve özgürlükler yönetim anlayışıyla yakından ilgilidir dersek altını çizdiğimiz kısımlarla ilişkilendirebileceğimiz seçeneğimiz D seçeneği olacaktır. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine yönelik bir açıklama yer almaktadır? Devlet egemen tek güç olduğu için onun her yaptığı tanımı gereği haklı ve doğrudur. Çünkü haklı veya doğru davranış yasalara uygun davranıştır. Yasaları yapan da egemenin kendisi olduğuna göre o ne yaparsa yasadır veya egemen yasanın bizzat kendisidir. Evet, bizden paragrafta aşağıdakilerden hangisine yönelik bir açıklama bulunduğu sorulmuş. Şimdi paragrafımızı analiz ettiğimizde devletin egemen tek güç olması ve bu nedenle de her yaptığının tanımı gereği haklı ve doğru olarak ifade edildiğini ve buradan hareketle bu haklılık ve doğruluğun yasalara uygun olması gerektiği çerçevesinde yasa ile egemen arasındaki karşılıklı etkileşimi bizlere veren bir paragraf.
O halde devlet haklıdır, devlet doğrudur, devlet yasa koyucudur gibi ifadeler seçeneklerimizi analiz ettiğimizde devletin işlevini, yani devletin fonksiyonlarını, devletin amacını ve birçok farklı açıdan da devletin temel yapısını bizlere gösteren temel özellikler. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. Bu parçaya göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Farklı düşünce, istek ve çıkarlara sahip olan bireylerin bir toplum içinde bir araya gelmeleri ve aralarındaki çıkar çatışmalarının ortadan kaldırılabilmesi için kendilerini yönetecek bir otoriteye başvurmaları devletin varlık sebebidir. Birey de kendisini ancak böyle bir düzen içinde geliştirebilir. Devletin amacı da bireylerin kendilerini gerçekleştirmelerine yardımcı olmak ve demokratik bir ortamda yaşamlarını sürdürmelerini sağlamaktır. Evet, devletin ortaya çıkışı ile ilgili özellikle ilk olan uzun cümleye dikkat ettiğimizde devletin varlık sebebinin ne olduğu bizlere veriliyor. Şimdi dikkat edersek birbirinden farklı olan bireylerin bir toplum içinde bir araya gelmeleriyle aralarındaki çıkar çatışmalarını ortadan kaldırma istekleriyle bir otoriteye başvurmaları devletin ortaya çıkmasının temel gerekçesidir diyor. Ve buradan hareketle bireyin kendisini geliştirebilmesi için devletin kesinlikle var olması gerektiği ve demokratik bir ortamdaki yaşamı sürdürebilmesi için de devletin mutlak bir yapıya sahip olması gerektiği bizlere verilmiş durumda. O halde hangisine ulaşılamaz dediği için seçeneklerimizi tek tek analiz edelim. Devletin görevi bireylere hizmet etmek olmalıdır. Paragraftan çıkarabileceğimiz bir ifade. Devletin amacı insanların adalet içinde mutlu bir yaşam sürmelerini sağlamaktır. Yine demokratik bir ortam çerçevesinde karşımıza çıkan bir ilke. Devlet bireyle, birey de ancak devletle varlığını etkin bir şekilde sürdürebilir. Birey-devlet ilişkisinin karşılıklı olduğu yine paragrafta verilen kısımlarla ilgili. Devlet varlığını sürdürebilmek için bireyler üzerinde her türlü baskıyı kurabilir dersek, bu tabii ki demokratik bir devlet idealine tamamen ters olacağı için D seçeneği doğru cevabımızdır. E'ye bakalım. Devlet insanların zor kullanma haklarını bir güce devretmek üzere sözleşmeleriyle ortaya çıkmıştır. Yani insanların bir araya gelerek bir otoriteye başvurmaları dediği kısım E seçeneğiyle ilişkilendirilebilir. Dolayısıyla yinelemek gerekirse sorumuzun doğru cevabı D'dir. Bu parçada toplumun oluşması aşağıdakilerden hangisine bağlanmıştır? Toplum, insanların çeşitli ihtiyaçlarını gidermek için bir araya gelerek belli bir bölgede oluşturdukları bir gruptur. Bireylerin çeşitli amaçlar doğrultusunda ortak bir kültür çevresinde bir araya gelmesiyle oluşan toplumsal düzende bireysiz toplum olamayacağı gibi toplum olmadan da bireyler var olamazlar.
Siyaset felsefesindeki temel kavramlardan birey ve toplumun ortaya çıkmasındaki temel etkenler paragrafta verilmiş ve soruda da toplumun oluşmasının nedeni bizlere soruluyor. Şimdi özellikle toplumun tanımına dikkat etmek gerekirse insanların çeşitli ihtiyaçlarını gidermek için bir araya gelerek belli bir bölgede oluşturdukları bir grup. Ve buradan hareketle amaçlar doğrultusunda ortak bir kültür çevresinde bir araya gelmeleri, toplumsal düzeni sağlamak için de birey ve toplum arasındaki karşılıklı etkileşimi kurmaları gerektiği vurgulanmış durumda. O halde seçeneklerimizi analiz ettiğimizde toplumun oluşması bireylerin belli amaçlarını ve ihtiyaçlarını giderme ihtiyaçlarına bağlandığını paragraftaki altı çizi kısımlardan hareketle söyleyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Bu görüşe dayanarak devlete ilişkin aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Devlet insanlara hükmetmek, onları korkuyla baskı altında tutmak ya da onları başkalarının isteklerine boyun eğmeye zorlamak amacında olan bir kurum değildir. Tam tersine devletin amacı vatandaşlarının güven içinde fikir ve beden yeteneklerini geliştirmelerini, akıl ve irade gücünden serbestçe faydalanmalarını sağlamak olmalıdır. Çünkü devletin esas amacı hürriyettir. Devletin amaçlarına, devletin görevlerine yer verilen paragrafta devlete ilişkin hangisine ulaşılamaz diye sormuş bizlere. Şimdi paragrafı ikiye bölmek gerekirse paragrafın ilk kısmında devletin taşımaması gereken özellikler, devamında ise devlette bulunması gereken temel özellikler bizlere verilmiş. Son cümleden başlayalım. Devletin amacının hürriyet yani özgürlükler olduğunu iddia eden paragrafımızda devletin insanlara hükmetmek, onları korkuyla baskı altında tutmak ya da onları başkalarının isteklerine boyun eğmeye zorlamak gibi amaçlardan uzak olduğu vurgulanmış durumda. O halde ulaşılamayacak olan seçeneğimizi tek tek analiz ettiğimizde doğru cevabımızı E'de görebiliriz. Çünkü devletin varlığı insanların haklarını kısıtlamasına ve onları kontrol altında tutmasına bağlıdır dediğimizde paragrafta verilen ilk cümleyle ve diğer cümlelerle de olan bağlantıyı kurduğumuzda zıtlıklardan dolayı buradaki ifadeye ulaşamayacağımızı söyleyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Bu parçadaki düşüncelere göre devletin tanımı aşağıdakilerden hangisidir? Devlet toplumsal yapı içerisindeki bütün kurumlardan üstün olduğu için yasa koyma, emir verme, yasalara uymayanları cezalandırma, cezalandırırken de zor kullanma yetkisine sahiptir. Yasalar iyi, adil, akla ve gerçeğe uygun olduğu için değil, devletin kabulü olduğu için yürürlüktedir. Bu nedenle insanlar benimsesinler ya da benimsemesinler yasal düzenlemelere uymakla yükümlüdürler.
Paragrafta verilen devlet açıklamalarından hareketle devletin tanımının hangisi olduğu bizlere sorulmuş. Şimdi devletin tüm kurumların üstünde olması, yasa koyucu, emir verici, yasalara uymayı zorlama çerçevesinde cezalandırması, cezalandırırken zor kullanma yetkisine sahip olması ve bu çerçevede insanların yasal düzenlemelere uymakta yükümlü oldukları bir üst yapı olarak tanımlandığını görebiliyoruz. O halde seçeneklerimizi de tek tek analiz ettiğimizde doğru cevabımızı A'daki cümlede görebiliriz. Çünkü yurttaşları üzerinde mutlak iktidara, yani mutlak bir güce sahip olan en üst siyasal örgütlenmedir ifadesi altını çizdiğimiz kısımlarla ilişkilendirebileceğimiz bir ifadedir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Bu parçadaki görüşlerde aşağıdaki sorulardan hangisine ilişkin bir cevap bulunmamaktadır? Yöneticinin yönetilenlere karşı hiçbir sorumluluğu olmadığı için yöneticinin gücü mutlaktır ve tartışılamaz. Çünkü onun toplumun karmaşaya sürüklenmesini önlemekten başka bir görevi yoktur. Ancak bu yaklaşımı benimsemeyenlere göre yönetim, kişilerin haklarını sınırlandırmamalıdır. Kişi hakları anayasa tarafından garanti altına alınmalı, yönetici halkın hizmetkarı olmalı, halk tarafından atanmalı ve halka karşı sorumlu olmalıdır. Yöneticinin özellikleri çerçevesinde iki farklı görüşün aynı anda verildiği bir paragrafımız var. O halde yöneticinin yetki alanı nedir sorusu paragrafta cevabı bulunan bir sorudur. İyi bir yöneticinin özellikleri yine buradaki kıyaslama çerçevesinde paragrafta karşımıza çıkan cevabı olan sorulardan birisidir. Aynı şekilde yönetimin niteliği ve görevleri, insanların yöneticiler karşısındaki hakları gibi problemler paragraftaki yöneticinin vasıfları ile ilgili olan verilen kısımlarda karşımıza çıkan birer felsefi soru örneğidir. Ancak C seçeneğine baktığımızda egemenliğin kullanılış biçimleri nelerdir sorusunun paragrafta cevabı bulunmadığını söyleyebiliriz. Çünkü egemenlik biçimleri olarak konularımızı hatırlamak gerekirse özellikle Max Weber'in yapmış olduğu üçlü farklı egemenlik ayrımı burada karşımıza çıkabilir. Yani geleneksel egemenlik tamamen adından da hareketle gelenekçi toplumlarda ortaya çıkan bir egemenlik anlayışı, daha sonra teokratik bir egemenlik anlayışı ve rasyonel yasal düzlemde ortaya çıkan egemenlik anlayışları tamamen bu sorumuzun cevabı niteliğinde olabilecek ifadeler. Ancak paragraf değeri olmadığı için tekrar etmek gerekirse sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Devletin özelliğine ve kaynağına ilişkin verilen tanımlamaların ortak yönü aşağıdakilerden hangisidir? Devlet, ulus ruhunun tanrısal düşünceyle birleşmesi ve kendini cisimleşmiş kurumlarda göstermesi sonucunda ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla devletin doğal bir temeli yoktur. Devlet, karmaşadan kurtulmak için oluşturulan ve her zaman egemen sınıfların çıkarlarını koruyan bir yapıdır.
İki farklı devlet anlayışının bulunduğu bir paragrafımız var ve buradan hareketle ikisinin de ortak olan özelliği bizlere soruluyor. Şimdi birinci ifademizde devletin doğal bir temelinin olmaması, tanrısal düşünceyle bunu kendisini kurumlarda daha sonradan göstermesiyle ifade edildiğini, ikincide ise devletin daha sonradan karmaşadan kurtulmak için oluşturulan bir yapı olduğuna vurgu yapıldığını söylemek gerekir. O halde konularımızı hatırlamak gerekirse devletin doğal bir temeli yoksa aksine devlet daha sonradan insanlar tarafından kurulan bir yapıdır cevabını verebiliyorsak bunu da seçeneklerimizi analiz ettiğimizde devlet yapay bir kurumdur tanımlamasıyla ifade edebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Bu açıklamaya göre ütopyaların ortaya çıkma nedeni olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Ütopya hiçbir yerde gerçekleşmemiş ve gerçekleşme olanağı bulunmayan toplum tasarımıdır. Ütopyaların geleceğe dönük olması, mevcut durumdan memnun olmayanlar ve ideal düzeni arayanlar için belirleyici olmuştur. Düşünürler yaşadıkları toplumdaki devlet biçimlerini bireylerin çoğunluğunun mutluluk ve refahını artırmaya yetmediğini görmüş, bu nedenle de insanların mutlu olarak yaşadıkları ideal yönetimlere sahip olan toplumlar tasarlamışlardır. Siyaset felsefesinde önemli bir konumu olan ütopya kavramı ile ilgili bir paragrafımız var. Ütopyaların ortaya çıkma nedeni bizlere soruluyor. Şimdi ilk cümleye dikkat edersek ütopyaların tanımına yer verilmiş. Ütopya, hayali dünya, olmayan yer anlamlarına gelen bir kavramdı. Tanıma da dikkat etmek gerekirse hiçbir yerde gerçekleşmemiş ve gerçekleşme olanağı bulunmayan toplum tasarımları. Şimdi buradan hareketle ütopyaların geleceğe dönük olmaları, mevcut durumdan memnun olmayanlar ve ideal düzeni arayanlar için belirleyici olması ve insanların daha mutlu olabilmek için böyle tasarımlarda bulunmalarına yer verildiğini söyleyebiliriz. O zaman ütopyalar ne için ortaya çıkmıştır dersek, seçeneklerimizde analiz ettiğimizde yönetimlerin insanların ihtiyaç ve beklentilerinin gerisinde kalmaları olduğunu da belirtebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı E seçeneğidir.